bin dokuz yüz doksan ikiden beri bu yüzüncü yıl mahallesinden oturma oturuyorum. Kanalizasyonumuz yoktur, suyumuz yoktur. Çok çok müracaat ettik, gelmediler. Allah razı olsun. Bugün geldiler, yapıyorlar. Allah razı olsun.
Baba belediyemize şu an teşekkür ederiz. Yani şu saate bile. Şimdiye kadar perişandık. Yapana Allah razı olsun. İnşallah bu yolu da yaparlar. Kalazyonumuzu da yaptı. Çok çok teşekkürümüz var. Selamı söylersin başkana. Allah razı olsun. Başka ne diyeceğim? yirmi yıldır burada çile çektim. yirmi yıl. Ama bugün de sonra inşallah sefasını çekeriz. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.